Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün W212 makyajlı kasayla beraberiz. Daha önce makyajsız kasanın testini gerçekleştirdim. İzlemediyseniz linkini buraya bırakıyorum. İzlersiniz. Bugün makyajlı kasayla makyajsızın farklarını anlatacağım. Yanımdaki araç 1.6 E180, yani daha düşük hacimli bir benzinli motor. Benzinli motorlarla dizellerin ne farkı var, bunları anlatacağım. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi gelin hep beraber aracı inceleyelim. Arkadaşlar öncelikle Şanlıurfa'dayız bugün. Aracın kusuruna bakmayın. Fazla vaktimiz olmadığı için temizletemedik. Arka tarafla başlayalım. Farlarımız aynı. Sadece içindeki ledlerin şekli değişti. Tamponun alt kısmında burada bir çizgi bulunuyor. Makyajlı kasada bunu kaldırdılar arkadaşlar. Şu an yanımızdaki araçta çizgiyi kaldırmışlar. Aracın buradan başlayıp boylu boyunca aracın alt tarafını boylu boyunca tamponu saran çizginin üzerinde makyajsız kasada bir krom vardı arkadaşlar. O kromu komple kaldırmışlar. O krom buradan sağ ön tamponun kapı eşiğinden devam ederek bütün aracı sarıyordu. Fakat bu araçta onu kaldırmışlar. En aşağıya almışlar ve arka tarafta da yine aşağıya almışlar. Alt tarafla ilgili söylemek istediğim, makyajsız kasada buradaki park sensörü bulunmuyor arkadaşlar. Yani makyajlı alırsanız bu park sensörü var. Egzoz zaten opsiyondu. Yani siz makyajsız kasa aldığınızda da egzoz, krom egzozlar opsiyon geliyordu arkadaşlar. Bu araçta çift egzozumuz var. Şöyle hatta sizlere göstereyim. Bu egzoz çıkışları fake değil, gerçek. 1.6 motorlu bir araçta bile gerçek çift egzoz olması mutlu ediyor. Arka tarafla ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Araçta anahtarsız biniş çalıştırma var. Elinize attığınız zaman açılıyor. Keyless Go var. Dokunduğunuz zaman kilitliyor. Şekil A'da görüldüğü gibi. Mercedes bunu Keyless Go olarak adlandırıyor. Tekrar aracımızı açtık, kapattık. Ön tekere baktığımız zaman ön tarafta 245 45 R17 makyajsız kasadakiyle aynı bir jant var. Farklı bir jant yok. Ön tasarıma geldiğimiz zaman arkadaşlar, zaten makyajsız kasada da bitişik olan far grubu dışarıdan ayrı gözükse de far aslında tek parçaydı. Dış taraftan da tek parça görünecek şekilde ayarlamışlar. Ve aşağı taraftaki gündüz ledlerini kaldırıp farların içerisine almışlar. Mercedes'in sinyal lambaları da çok güçlü. Bu AMG GT panjuru sonradan takılmış. Orijinal değil. Arka tarafa geçtiğimiz zaman elektrikli, aynı zamanda ayakla açılabilen bir bagajımız var.
Gördüğünüz gibi açıldı. Yalnız elektrikli olarak açılmıyor. Direkt açılıyor. Elektrikli olarak kapanıyor. Zaten makyajsız kasada da gördüğünüz, izlediyseniz videoyu, bizim aracımızda da elektrikli bagaj yoktu. Elektrikli olmadığı halde açılıyordu ama kapanmıyordu. Aynı zamanda ayakla bagaj kapama da var. Ayağınızı atarsanız tekrar anahtar cebinizdeyse kilitliyor. Bagaj hacmine baktığımız zaman 540 litre. Makyajsız da farkı arkadaşlar, burada devam eden halı flex makyajsız kasada devam etmiyordu. Orada bitip plastik bir yüzey görünüyordu. O plastik yüzeyi komple kapatmışlar. Ama üst taraf birebir aynı. Aracın stepnesi bulunuyor. Şöyle göstereyim size. Orijinal stepnemiz Goodyear. Burada yine yedek akümüz var. Yan tarafta ilk yardım çantası yeri var ama orada değil kesinlikle. Sadece işaret anlamında koymuşlar oraya. Orayı açarsanız far kısmına, stop lambalarına ulaşıyorsunuz. İlk yardım çantamız burada, Mercedes'in verdiği bütün araçlarında. Basıp kapatalım aracımızı. Arka tarafa baktığımız zaman yine makyajsız kasayla birebir aynı özellikler, herhangi bir değişiklik yok. İsterseniz bazı araçlarda arka iklimlendirmeyi seçebiliyorsunuz. Aracın rengi de, iç döşemelerin rengi son derece güzel. Yine elektrikli arka perdemiz var. Manuel makam perdelerimiz var. Ön tarafa geçtiğimiz zaman araçta start stop var. Anahtar yine aynı şekilde diğer E serilerinde, diğer Mercedes'lerde olduğu gibi. Kontağı açıp aracı size göstereyim. Biniş yardımı olduğu için hemen direksiyon aşağı indi. Orta konsola baktığımız zaman buradaki dörtlü sinyal lambaları aşağı alınmış. Navigasyon kart varsa çalışıyor, SD kart. Bunu gidip almanız lazım. Öbür türlü çalışmıyor. Koltuk ısıtma yine var. Koltuk soğutma olursa buraya bir düğme daha geliyor. Yani bu araçta fakir düğmesi sadece burada ve burada var arkadaşlar. Bu güzel bir özellik. Buraya favorileri ekleyebiliyorsunuz istediğiniz özelliği. Buraya biz şey ekledik. Ekranı kapatma. Gece gözümüzü almasın diye bunu kullanıyoruz. Güzel bir özellik yine. Bunun dışında yine elektrikli hafızalı koltuklarımız var. Dikişli torpido bu araçta yok. Makyajlı kasa çoğu E serisinde dikişli torpido görmüyoruz Türkiye'ye gelen. Direksiyonda arkadaşlar makyajsız kasayla fark şurada. Sinyal lambalarına baktığımız zaman arkadaşlar sinyal kolu yukarıda, makyaj kasada aşağıdaydı. Aşağıda dediysem de burada şöyle tempomat hız sabitleme kolu var. Makyajsız kasada bunların yeri tam tersiydi. Uzun yolda aşağıda olması daha iyi oluyor ama şehir içinde yukarıda olması daha mantıklı olduğu için muhtemelen yukarı almışlar. Vites kolumuz da burada, sadece şekli değişiyor. Makyajsız da bence daha güzeldi. Bunun dışında söyleyeceğim, buraya elim girmiyordu makyajsız kasada. Bunu da burayı genişletmişler. Daha kullanışlı bir alan sunuyor. Araç içinden anlatacaklarım bu kadar. Motorla ilgili şeyleri yolda anlatacağım. Hadi gelin hep beraber sürüşe geçelim. Arkadaşlar E180'le yola çıktık.
İlk farkı söyleyeyim size direkt. Direksiyon. Direksiyon artık hidrolik değil. Tamamen elektrik destekli. Ama hissiyat olarak aşırı benziyor. Yani aynı direksiyonu sadece elektrik desteğiyle birlikte hafifletmişler gibi bir duygu veriyor size. Direksiyon hassasiyeti çok çok iyi. Yani hiçbir şey kaybetmemiş hidrolik olmamasından. Artı hidrolik olduğu zaman bu hidrolik pompası motorun gücüyle çalışıyordu. Sizin gücünüzü yiyordu. Bu araçta öyle bir şey yok. Mesela şu an yokuş iniyorum. Ben manuel aldım ikinci vitese. İkinci viteste yavaş yavaş inmeye başladım yokuşu. Direksiyon arkasındaki kulakçıklar vasıtasıyla vites değiştirebiliyorsunuz. F1 şanzıman diyorlar veya pedal shifter, artık ismine her ne derseniz. Tekrar basılı tuttuğunuz zaman D moduna geri geçiyor vites. Eco ve Sport modu bulunuyor. Aracın iki farklı modu bulunuyor. Sport alırsanız araç sertleşiyor. Aynı zamanda orta tarafta da bir Eco tuşu daha var. Bu Start Stop fonksiyonu. Durduğunuz zaman aracın motorun kapanmasını sağlıyor arkadaşlar. Şöyle iç lambaların yanmasını sağladım. Takometre hemen hemen birebir aynı diyebilirim. Beyaz ve gri olarak iki farklı seçenek sunuluyor. Edition paketlerde genelde beyazına denk geliyoruz. Ama gri olanları da var. Makyajsız kasada 5 farklı takometre çizgisi vardı. Bu araçta 3 tane var. Yani şu boşluklardan bahsediyorum. Bizim araçta 5 taneydi. Makyajda bunu tamamen kaldırdılar. Ortadaki ekrandan bahsedelim. NTG 4.0 bu araçta artık kesinlikle bulunmuyor. 4.5, 4.7, 5.0 ve 5.1 var araçta. Arkadaşlar 5.0'ın üzerinde aldığınız zaman bu araçta 360 kamerada alabiliyorsunuz. Bu şekilde güzel bir özellik ama bu araç açıkçası her yerde döndüğü için 360 kamerayı bu araçta aramıyoruz. Ben aramıyorum en azından kullanırken. Aracımızı sport modu aldım. Sport Plus bulunmuyor. Direkt sport modu var. Trafik müsait olduğunda dip gaz. Evet. Dip gazdayım. Motorun sesi canavar gibi. 100 oldu, bıraktım. Ve normal moda geri alıyorum. Yani performans bu şekilde. Fabrika verisi 9.6 saniye. Biz muhtemelen benzeri bir hızlanma elde ettik. Hem eğim hem yukarı doğru çıkış vardı. Arkadaşlar araç kötü lastikle bile olsa çok güzel yol tutuyor. Yalnız şöyle bir durum var. Araç arkadan itişli olduğu için ıslak zeminde vesaire veya yokuş yukarı olduğu zaman kayma ihtimali tabii ki daha yüksek oluyor. Ama yine de dediğim gibi otoyolda özellikle lastik ne kadar kötü olursa olsun çok güzel yol tutuyor. Aracın farlarından bahsedeyim. Makyajsız kasada şunu söylemiştim.
Uzun far asistanı çok iyi çalışmıyordu. Yani şu şekilde iyi çalışıyordu fakat şehirden tamamen çıkmanız gerekiyordu. Bu araçta öyle bir durum yok. Bu aracın far asistanı çok daha güzel çalışıyor. Hem soldaki hem sağdaki, yani toplam 4 adet farımız var. Her biri ayrı ayrı hareket ediyor arkadaşlar. Ama bu araçta ön makyajlı kasada sağ ve sol ayrı hareket ediyordu. Yani iki yönde çalışıyordu. Bu aracın farları 4 yönde çalışıyor. Uzun açıyorsunuz uzun yolda, bir daha kapatmanıza gerek kalmıyor. Kısa moda açmanıza gerek kalmıyor. Şimdi biraz şehir içine doğru girelim. Zaten diğer araçla 2.2 CDI motorla gayet güzel bir performans size göstermiştim, uzun yol performansını. Bu araçta önemli olan ne? Arkadaşlar 1.6 CGI motor var. Aracın motoru M274 diye geçen 156 beygir 270 torka sahip olan motor arkadaşlar. 7G Tronic şanzımanla birlikte sunuluyor. Kronik olarak bu aracın aşırı büyük bir problemi yok. Fakat zinciri problem çıkartıyor arkadaşlar bu araçların. Zincirini zamanda değiştirirseniz sizi yolda bırakmayacaktır. Zaten Mercedes olduğu için kolay kolay yolda kalmayacaksınız. Gelelim bu araç 1.5 TSI yerine alınır mı? Performansı nasıl? Ya da BMW 520 ile karşılaştıralım. Arkadaşlar 520 bu araçtan çok daha iyi hızlanıyor. Fakat konfor olarak bu araç daha konforlu. 1.5 TSI araçlarla Passat'la Superb'le karşılaştırdığınız zaman da bu araç düşük devirlerde biraz hantal kalıyor. Ama sport alırsanız aracın karakteri fazlasıyla değişiyor. Aracın karakteri biraz ağır başlı. Biraz sabırlı olmanız lazım. Düşük devirler için söylüyorum. Yüksek devirlerde fazlasıyla performanslı. Şehir içi yakıt tüketiminden bahsedelim. 10 litre civarında bir ortalama var. Hatta şimdi start itibariyle mesela 10.9 az önce biz 0-100 yaptık. Sıfırlama itibariyle 1509 kilometre yol yapılmış. 9.1 litre tüketim sergilenmiş. Aracı yaklaşık 5000 kilometre falan kullandım bu aracı. Bizzat kendim. Gayet tutumluk potansiyeli olan, yalnız dur kalka girdiğiniz zaman 10 litrenin üzerine çıkan bir yakıt tüketimi var. Uzun yolda da 6-6,5 litre arasında bir yakıt tüketimi var. Zaten E250 CDI'larda uzun yolda yine 6,5 litrelerde yakıyor. Yani uzun yolda değişen bir durum yok. Şehir içinde de hatta az çok aynı diyebiliriz. Yani sadece aynı performans verilerine sahip olmadığı için biraz üzülüyorsunuz. Çünkü E250 alırsanız daha performanslı. Yine aynı yakıt tüketimine sahip olduğunuz için insan hani biraz daha az yakmasını bekliyor. Öyle bir durum yok maalesef.
Araçtaki arkadaşlar özelliklerden biraz bahsedeyim. Yine yorgunluk asistanı var. Attention Assist diye gösteriyor. Buradan hatta açıp göstereceğim. Asistan grafiği var. Bunun ne işe yaradığını bilen varsa yorumlarda yazarsa seviniriz. Çünkü sanırım özelliği yok aracın. O yüzden çalışmıyor. Şerit takip bizim aracımızda bulunmuyor ama bazı araçlarda opsiyon aldıysanız bulunuyor. Çarpışma asistanı var. Çok güzel çalışıyor. Yani bir yere hızla yaklaştığınızda devreye giriyor. Önce uyarıyor. Frene basmazsanız da fren yapıp sizi durduruyor. Arkadaşlar bir önceki testte söylemeyi unuttuğum bir ayrıntı var. Bu araç kaza anında kilitlerini açıyor. Kaza anı olmasa bile sert bir çukura girdiyseniz eğer kaza yapmış olma ihtimalinize karşı kilitlerini açıyor. Bildiğim kadarıyla da 12 tane hava yastığı olması lazım. 16 da olabilir. Bundan tam emin değilim ama çok fazla hava yastığı var. Araç gayet güvenli yani. Kliması da yine Mercedes kliması buz gibi yapıyor. Hem benzinli olsun hem dizel motorları olsun. Bu aracın dizel motorları zaten sorunsuz. Önceki videoda anlattım. Benzinli motorları da yani tamamen sorunsuz diyemeyiz ama arkadaşlar büyük bir problem çıkartan bir arızası yok bu aracın. Çeşitli arızalar var. Bununla ilgili belki daha sonra bir video yaparım. Siz de bu aracı kullanıyorsanız eğer yaşadığınız problemleri bizimle paylaşırsanız yorumlarda sevinirim. Birazdan otomatik parkı hem L hem paralel park özelliğini gösterip videoyu sonlandıracağım.
Arkadaşlar hem yatay hem dikey park edebiliyor aracımız. Şimdi öndeki Skoda benim aracım. Bilerek dar bir mesafe bıraktım ki aracın ne kadar iyi park edebildiğini görün diye. Biraz daha ileri alsaydım tek seferde park edebilirdi. R'yi aldıktan sonra OK ile onaylayın diyor, OK ile onaylayın diyor. Onaylayın dedikten sonra hiçbir şeye karışmıyorsunuz. Gaza, frene herhangi bir şekilde basmıyorsunuz. Bazen hızlı gidebiliyor, frene basmanız gerekebiliyor ama onun dışında direksiyon manevralarını gördüğünüz gibi kendi kendine gerçekleştiriyor araç. RYD'ye alma işlemlerini siz yapıyorsunuz. Manuel olarak yani elinize atıp D'ye almanız gerekiyor ileri geri yapmak için. Makyajsız kasadan ne kadar çevireceğinizi gösteriyor direksiyonu. Park yardımcısıydı. Bu direkt park ediyor. Otomatik park var makyajlı da, makyajsız da yoktu. O videoyu izlemediyseniz linkini bırakıyorum. Zaten videomuzun neredeyse sonuna geldik. Son olarak arkadaşlar iki farklı benzinli motor daha var. Hatta 3. 1.8 CGI olan versiyonu E250 CGI. 1.8 204 beygir 300 torka sahip. 2 litre benzini var. 211 beygir güce sahip. O direkt 2 litre 2000 motor bir araç. Bir de 350 CGI'ler var. 7-8 tane falan ilanlarda var şu an. Tutulan bir motor değil. Genelde 350 CDI, 250 CDI veya 250 CGI tutuluyor. Benim genel olarak anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuz Passat, Skoda Superb, Skoda Superb ve Passat'ın karşılaştırması şeklinde olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.